Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Bu mübarek cuma gününde kalbinizden, gönlünüzden geçen bütün dualar kabul olsun. Ne güzel bir duayla girdin değil mi? Evet, çünkü bugün cuma, Müslümanların bayramı. Allahu Teala'nın Müslümanlara haftada bir gün fırsat verdiği en önemli günlerden bir tanesi. Ben de güzel bir duayla gireyim dedim. Hadi cumanız mübarek olsun. Şöyle yorumlarda da herkes bir hayırlı cumalar mesajı atsın. Hani var ya, minareden atlarım, cumanı kutlarım. Yorumlara birer tane cuma mesajı bekliyorum sizlerden. Bu arada ben de sohbetimize, muhabbetimize geçmiş olayım. Cuma günü İslam dinindeki o güzel dinimizdeki en güzel günlerden bir tanesi. Müslümanlar cuma namazını kılmak için özellikle bugünü bekliyorlar değil mi? Yani bir cuma gelse de gitsek diye. Hani bazıları var böyle işte cuma sela okununca ya acaba bugün cuma mıydı ya diye. Böyle cuma okununca, sela okununca aklına gelir. Kimisi de özellikle bugünü bekler. Bugünü bir dua için fırsat olarak bekleyen kardeşlerim. Fırsat ayağınıza geldi, fırsat kapınıza geldi. Çünkü Allahu Teala'nın rahmetinin ve bağışlanmasının bol olduğu bugün de ben size çok güzel dualar öğreteceğim. Peygamber Efendimiz de cuma gününü bakın. Cuma günü Müslümanların bir araya gelerek cuma namazı kılmaları ve birbiriyle birlikte dua etmeleri için bir fırsat. Peygamber Efendimiz de bugünü özel bir gün olarak belirlemiş ve bu fırsatı bütün Müslümanların değerlendirmesini önermiş. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette övülen cuma günü geldi çattı. Evet, cuma günü. Şimdi ne yapıyoruz? Her cuma arkadaşlar öncelikle elhamdülillah zikrini başta okuyoruz, tamam mı? Her sabah uyandık, bugün cuma, evet elhamdülillah diyerek güne başlayalım. İster 33 defa, ister 100 defa, ister 1000 defa, ne kadar vaktiniz varsa öncelikle elhamdülillah'la güne başlayacağız. Çünkü Allahu Teala bize bir gün daha verdi. Allahu Teala bize bir nefes daha verdi. Allahu Teala bize dua etmek için bir fırsat daha verdi. Buna hamd etmek lazım değil mi? Yine ardından salavat-ı şerife getireceğiz. Peygamber Efendimiz'e Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye salavat-ı şerife getirmeyi ihmal etmeyelim kardeşlerim. Sonra ne yaptık? Hamd ettik. Efendimiz'e salavat getirdik. Sonra günahlarımız çok tabi. Öncelikle günahlardan kurtulmak için tevbe lazım. Bunun için de estağfirullah, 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 estağfirullah dedikten sonra bunun sayısını siz belirleyin. Ne kadar gücünüz yeterse, ne kadar gözünüz alırsa. Cuma günü okuyabileceğiniz bazı dualar, mesela Türkçe olarak edeceğimiz dualardan bahsedeyim öncelikle. Ne yapacağız? Cuma günü bol bol Allah'ım bize doğru yolu göster duasını yapmayı unutmayalım.
Rabbim bizi doğru yolda sabit kıl. Bizi doğru yola iletenlere kat. Allah'ım bizi kötülüklerden ve kötü işlerden koru. Allah'ım bizi afet ve musibetlerden koru. Rabbim bizi affet. Rabbim bize merhamet et. Allah'ım bize sağlık, huzur ve mutluluk ver. Allah'ım bize bol rızık ver. Bize her türlü ihtiyacımızı karşılamak için güç ver ya Rabbi. Evet, bu Türkçe duaları mutlaka cuma günü içimizden geçirelim, tamam mı? Ondan sonra da Kehf suresi. Kur'an-ı Kerim okumayı bilenler açıp bugün de özellikle Kehf suresini okusunlar. Bu surenin okuması günahlardan arınmaya ve cuma gününe özel bereket elde edilmesine sebep olur. Özellikle Kehf suresi zaten 110 ayetten oluşuyor. Bu surenin son 10 ayetini özellikle bugünlerde Kur'an-ı Kerim okumasını bilenler okumaya çalışsınlar. Salavattan bahsettik zaten. Salavat bugün için çok önemli konulardan bir tanesi. Ve ben şimdi size çok özel bir dua paylaşacağım. Bu duayla da inşallah dua ederseniz Rabbim Cuma'nın yüzü suyu hürmetine, Rabbim Cuma günü kılınan namazlar hürmetine, Cuma günü yapılan dualar hürmetine bütün kötülüklerden, sıkıntılardan, musibetlerden bizi korusun inşallah. Dua nedir? Arkadaşlar, dua ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Bu kadar. Bakın, ya hayyu ya kayyum ya zel celali vel ikram ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Şimdi bu duaları bazen açıklamalara yazıyoruz, bazen yazmıyoruz. Çünkü burada tabii bize çok kızıyorlar, bazen sitem falan ediyorsunuz ama şimdi bazen ekrana yazı yazdığımız zaman, açıklamaya yazı yazdığımız zaman bazı videolarda YouTube algoritması bunu engelliyor. Videolarımızın izlenmesini ikinci plana atıyor. Bundan dolayı bazı videolarda yazamıyoruz. Mesela bu videoda yazmayacağız. Ama ben size net bir şekilde tekrardan söyleyeyim duayı. Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Dua bu kadar. Duanın anlamı ne? Diyor ki hani dua ettiğimiz şeyleri bize ver ya Rabbi. Bizi rahmetinle, muameleyle, işlerimizi kolaylaştır. Allahu Teala'ya bu kelimelerle dua ettiğimiz zaman Allah inşallah dualarımızı kabul edecektir. Yine bugün de yapılması gereken, özellikle çekilmesi gereken zikirlerden bir tanesi de yine Allahu Ekber zikri. Bunu da bol bol dilimizden düşürmeyelim inşallah. Rabbim bu mübarek cuma gününde dualarımızı kabul etsin. Rabbim inşallah affedilen kullarla birlikte bizi de affetsin. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar dilerim.